Oğlum
O neydi ya?
Abi benim özelliklerim farklı karakterin.
Bana gel, bana gel ey nazlı güzel.
Hayır.
Tarayın, yarın yokmuş gibi tarayın.
Namussuz. Namussuzlar. Sinan'ın ateşli dilini hiç tattınız mı?
Ateşli dildo mu?
Senin hiç kalkanını mı yedin mi?
<laughs> Sen benim hiç kalkanımı yedin mi?
Senin Sinan abinin sik...
Bana gel, bana gel ey nazlı güzel.
Oğlum Cem Reis yanmaz.
Aa! Benim de cız diye bir götüm yandı biraz. İnatçı.
Beyler benim canım çok az. İçeriye dalar mısınız?
Girdim.
Tabii ki.
Oo, Cem Reis girdiyse ben de girerim.
Benim de canım az ama.
Benim de az.
<laughs> Cem Reis evet diyorsa ben de evet diyorum. Amını sikeyim lan.
Daha güçlü bir Türkiye için ben de evet diyorum bu arada.
<laughs>
Desteğe gelin kardeşlerim.
Aa beni siktiler. Aa.
Cem yürü yürü. Ölüyken yerdeyken yürüyebiliyorsun.
Öldüm öldüm.
Bize doğru gel.
Dur ben kaldırıyorum Cem Reis'i. Abi Cem kendi dirildi.
Yo kendim dirilmedim.
Cem dirildi yazdı yukarıda.
İlginç. Çünkü şey yapmadım.
Hmm.
Adı nedir?
Perk falan mı var sende?
Ee, F'ye basmadım. Yo. Bende perk olarak şey var. Enerji orbu var. Sadece.
Okey.
Merhaba sevgili satıcı. Nasılsın? Teşekkürler. Ben de iyiyim.
Ben o satıcıyı nasıl fark etmedim ya? Satıcığım. Sihirli tüy takviyesi.
Merhaba satıcı.
Bu neymiş lan?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yarrak yarrak konuşayım mı?
Buğra'nın bir... E... Buğra sen aslında Karadeniz aksanını da yapıyorsun.
Aa, zorunda kalmadıkça yapmıyorum.
<laughs>
Bana gel, bana gel ey nazlı güzel.
Ben görmedim öyle bir şey. La! Çok güzel indim aşağıya var ya öyle böyle değil.
Ulan, ulan şu Çin askerleri indiriyor ha seni. Hayır.
Ben buraya tek mi girdim ya?
Nereye girdin abi sen? Her gi- her gördüğün deliğe
Mor, mor bir tane yer vardı.
Aa biz de girelim o zaman.
girme. <laughs> Oğlum girdi de burada adam kaynıyor.
Ya oraları karıştırma.
Mor deliğe girmiş ya. Emirhan gördüğün her deliğe giriyorsun kardeşim.
Abi girmeyelim mi?
Haklı.
Bizi davet ediyor sıcacık.
Aa, hemen deliğe geliyorum.
Bana gel, bana gel ey nazlı güzel.
Ama siz bunu zaten biliyorsunuz.
Aha boss geliyor. Hayır. Bu ne lan? Ben bunu ilk kez görüyorum.
Ölmüyor lan. Oha.
Anasını sikeyim.
Bağlayın, bir daha bağlayın.
Abicim bak yanımda Buğra var, ona git.
Ne? Böyle şeyler söyleme.
<laughs> Bana gelme. Bana gelme abicim ya.
Bana gel, bana gel ey nazlı güzel.
Yıldızın faresi sana az mı? Ulan duvara sıkıştım.
Abi sikeceğim ya.
Ben de sikeceğim.
<laughs> Kaldırıyorum Cem Reis. Cem yalnız bomba patlayacak dibimizde. Yat aşağı.
Ananı sikim, ne oluyor?
Beyler. Beyler. Ah, inanamıyorum.
Oha, hakikaten öksürdüm sandım ya.
Ah geldim. <laughs> Sağ olsun dostlarım.
Aa, bir şeyler atıyor. Atma.
Amına koyayım, ben kaçıyorum.
Ay höşt.
Vurun vurun vurun.
Oğlum daha adamın kalkanı bitmemiş.
Zaten kalkanı bitse.
Çok salak bir yere takıldım orada da acaba neresi diye takıldım ben.
Buğra onlara Sinan abiye gitsene, ben bunu çekiyorum diyeceğim.
Ah, ah, ah.
Alright alright. Ölmeyeceksin. Ölme.
Evladım, evladım.
Aa sikeceğim.
Ben de
Çok sağ ol evladım.
dedeciğim.
Ah. Gençler yine parti veriyor. Amına koy.
Ya siz niye bu kadar çok düşüyorsunuz ya?
<laughs> Küçük kuşumu öldürdüler. Ah. Ah hayattayım.
Ananı sikeyim, bu sefer de ben öleceğim. Ya help.
Yavrum.
Abi şu dönüyor ya.
Yavrum. Yavrum dur. Yavrum gençsin sen daha.
Thank you.
Ah yaşa.
Şey dönerken, bu pezevenk dönerken saklayın E'lerinizi.
Şu an gibi mesela.
Ben de mi attım? Sen ikimiz aynı anda mı attık? Aa, oha.
Ya sikeceğim amına koduğum ya.
Oha.
Ben de sikebilir miyim?
Dur geliyorum. Aa, gelmeseydin.
Ya yalama oldunuz ya.
<laughs> Oğlum on canımız var, adam tek atıyor.
Kalkanınız yok mu?
Yok abi sıfır.
Kalkana tek atıyor abi direkt.
O zaman ananı sikip. E kaçın abi o zaman. Bitiyor bitiyor bitiyor, az kaldı.
Abi beni...
Bu
Bitiyor dediğin daha kalkanı bitiyor sadece.
Ko- kalanı kolay eriyecek. Trust me, I'm an engineer.
amına koyayım.
Lan?
Kaç. Emirhan, Emirhan, Emirhan hayır. Genç evladı vurdular.
Emirhan kendini mi kaldırdın?
Evet.
Hayır.
Abi onu yapma diye, diye özellikle söylemiştim.
Hayır. I'm gonna do it.
Ah. Ah. Emirhan evladım. Oh. otuz bire devam.
Hayır mermim bitti.
Shift'le kaç, shift'le kaç. Ay öldü.
Oo bak ne item düştü ya. on canla bitirdik şurayı.
Bana gel, bana gel ey nazlı güzel.
Artık yılan olma vakti geldi. John Rambo konuşuyor evladım. Vietnam Savaşı'nda orospu çocukları etrafımızı çevirdiğinde çakıyı çektim. Tak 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 tak.
Ziya.
Bana gel, bana gel ey nazlı güzel.
Kardeşim Memoli geldi. Benim adım Memoli. Herkes hasta.
Yaza damgasını vuracak hit değil mi ya bu?
Evet.
Aj Ajdar'ın yeni şarkısını dinlediniz mi?
Hayır abi.
Koronaya şarkı yazmış.
Abi bak Ajdar dedin, şimdi benim silahla ateş etme şeklim bile değişti. Şah şah şah.
Dam dam dam.
O ne amına?
Şah damar. Şah damar. Ajdar! Ajdar!
Bana gel, bana gel ey nazlı güzel.
Evet gireceğiz. Aa boss'a geldik.
O da bize girecek sanki.
Abi hemen can alın şuradan.
Bot, bot götümüzü sikecek.
Tamam oğlum varmış iki pedler.
Satıcıdan can alalım.
Ama yüzde otuz verdi sadece.
Ee, ona da ya Rabbi şükür demek zorundayım.
Bence de. Ona da yarabbim şükür gerçekten.
Elhamdülillah.
Ona da ya Rabbi şükür diyorum. Tamamdır abi.
Ay param kalmadı. Hayır geliştirme kalmadı. İki kere mi geliştirebiliyormuşuz?
Yo paran olduğu sürece geliştirilmiyor mu ya?
Aa.
Yok. Bende iki.
Param var. Kalan geliştirmeler sıfır diyor. Vermedi. Bir dakika dur dur gitmeyin gitmeyin gitmeyin.
Aha gittik.
Ya.
Too late.
Guys.
Çok heyecanlanıp gittim direkt.
Ar ar
Happy too late. Oğlum ben geliyorum. Neyse benim gelip gelmem önemli. otuz sekiz canım var.
Oo yok artık.
Shift'le alandan kaçın. Onun dışında çok dibinde durmayın. Bombalarınızla yavaşlatın.
Birinin buna fire damage vurması lazım ama.
Ben vuruyorum şu anda.
Abi gidiyor kalkan doldurmaya.
Vur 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 kalkan dolduracak. Vurun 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 boşalın.
Sağdan soldan yaratık gelecek.
Çok geç. Aa fuck.
Abi kalkan doldursun, ben şok damage vuruyorum ama. Kalkan malkan yok adamda.
E, mermimiz bitince ne yapıyorduk abi?
Ee, Allah'ım. <laughs> Mermi bitince etrafta mermiler var abi, bidonlar.
Allah'ım.
Çok sağ ol Emirhan.
Yarasın.
Aa siktir.
Git git Emirhan.
Geliyorum.
Vurma annesiz orospu çocuğu vurma.
Sen yemiyor mu?
Kafasına kafasına. Çıtır çıtır.
Abi şu yerdeki bombaları da indirin.
Bana geliyor herhalde ya.
Ay bana gelmiş.
Ya bana geldi.
Oğlum sen çok damage vuruyorsun herhalde.
Yerdeyim yerdeyim yerdeyim.
Tamam geliyorum abi. Oğlum arkamda şunlar var. Kalk abi.
Hayır.
Emirhan'a gidiyorum. Oğlum Emirhan dur, kaldırıyorum.
Aa ben de düştüm.
Tamam ben Buğra'ya gidiyorum.
<laughs> Düştüm öldüm.
Dur dur dur. Oğlum bu adam.
Aa!
Çıtır çıtır.
Abi ölecekseniz tam sondayken gelemezsem. Ya Rabbi şükür. Oğlum dördümüz aynı yerdeyiz. Dağılın.
Ya abi sıkıştım, öldüm yine ya.
Dur geldim. Lan ben de düştüm.
Gelemedin. You guys, can you help me guys?
E, kaldıramazsanız söyleyin, F'ye basalım.
Abi ben kaldırabilecek gibi değilim.
Patatese git. Patatese gidiyorum ben.
Abi.
Ben kalktım parayla. Sinan abi kaldırıyorum seni.
Tamam ben de kalktım para, <laughs> parayla.
Kaldıramıyorum.
Çünkü
Yerdeyim.
dur yaratık gitsin yanından kaldıracağım.
Emirhan bomba falan var arkada.
Hı hı.
Vurun abi vurun, adama vurun, adama vurun.
Abi yok ya.
Vur vur vur, kitleyin orada, kitleyin kitleyin.
Bana mı geliyor şu an? Aha.
Abi sıkışmayın o köşede.
Yok abi.
Dur geliyorum Emirhan. Tam götündeyken kaldırıyorum.
Az kaldı canı ya, indiririz ya.
Ya bu benim attıklarımda niye stun yemiyor ya?
Abi aynı anda atmayın, boşa gider.
Çok pis seviyor. Vurun vurun vurun, boşalın ya.
Ben de.
Az kaldı az kaldı. Kafasına kafasına. Öldü.
İşte budur be.
Çok güzel be.
Abi benim kalbim küt küt attı ya.
Ah.
Bana gel bana gel ey nazlı güzel.
Aha. Allah'ım.
Ölmeyeceksin Sinan abi.
Bana gel bana gel ey nazlı güzel.
Girdiler şu an olaya.
Bana doğru gel.
Ben de öyle.
E ben tek mi kaldım?
Evet.
Evet.
Guys?
Oha, iki tane çöp var.
Not cool guys, not cool. Oğlum çük kadar vuruyorum lan. Ne ne ne. Ne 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 ne. sekiz kişiyi kaldırmışım. Cem on üç kere düşmüş. <laughs>